4. Eflatun Nuri Ulusal Karikatür Yarışması'nın startı pandemi nedeniyle bu yıl İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlenen mini bir basın toplantısıyla verildi. Konak Belediyesi ile birlikte gerçekleştirilen yarışma için Başkan Misket Dikmen bu sene Covid-19 özel karikatürleri beklediklerinin altını çizdi.
Bu yılın konusu pandemi. Karikatür dayatılanla mücadele ediyor. Ama bu sefer pandemi bize dayatıyor. Basında çok önemli bir yeri var. Bu kadar baskının, zulmün, cehaletin, hukuksuzluğun olduğu bir dönemde söze eğer ipotek konuyorsa kalem işlemeye devam ediyor. Kalem bu sefer çizgilerle konuşmaya başlıyor. Ve pandemi de sanıyorum bu yarışmayla konuşulanlar, konuşulabilenler ve konuşulamayanlarla o kalemin ucunda bize bu yarışmayla yansıyacak. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Abdül Batur, Konak'ta karikatürlerin sergilendiği bina ile ilgili de açıklamada bulundu.
Kızılay'la yapılan protokol 2019 yılı içinde tamam bitti. 2019 yılından sonra Kızılay'la yaptığımız çeşitli temaslarla genel merkezin nezdinde yaptığımız çalışmalar maalesef olumsuz neticelendi. Kızılay'a ait olan binanın başka bir amaç için kullanılacağı şeklindeki talep üzerine biz de Kızılay'a ait olan bu binayı boşalttık. Ama müjdeli haberi yakın süre içinde vereceğiz. O mekandan çok daha geniş bir alanda kısa süre içinde, değil mi Ertan? Önümüzdeki hafta içinde çok daha merkezi bir yerde yine hem müzemizin olacağı, yine karikatüristlerin birlikte sergi salonu şeklinde kullanabilecekleri bir mekanı sağlayacağız.
Öte yandan pandemi nedeniyle başvurular ilk kez bu yıl elektronik posta üzerinden alınacak. Dereceye girenlere para ve plaket ödülleri verilecek.